Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle top iki player oyunlardan birini oynuyoruz. Evet Kuzey. Tarafını seç ve başlayalım. Şimdi mavi benim, kırmızı o. Hemen başlayalım.
La. La.
Hop.
La.
<laughs> Kaçtım.
Oha. La.
Hop, hayalet de yollayayım. Hediyem olsun.
Lan.
elli kuruşa. elli kuruş.
Bak bu.
<laughs>
Gel gel gel. Sen bir gel, sen bir gel.
E, yakalayacaktın beni.
Gel.
Hop. <laughs>
Sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel.
Mermim bitti.
Aman.
Meydanı ele geçirdik. Evet.
Aha, gideceğim, gideceğim.
Hadi alsın, yazıktır, günahtır. Hep ben alıyorum. Mermiyi de o alsın. Hadi hadi. Şimdi ölür filan. Ay pardon. Bunu vuracaktım.
Ha, bir tane daha var.
Lan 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 lan.
Onu da aldım.
Al işte.
<laughs>
İnsaflık yok ya. İnsaf yapmayacağım da.
Çok kanseri.
Hop şöyle bir şey yapayım.
Çok kanserim işte ya. Çok kanseri oynuyorum ya.
Aa!
Kanser adam. Ha, ha hayalet. Sen bana hayalet yolladın ha?
Geber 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 geber. Geber geber lan. Geber. İblis ölmüyor. İblis ölmüyor. Bu ne?
<laughs> İbikli de.
Bu nasıl bir iblis? İblis ölmedi. Ih, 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 ih. Hayır. Lan beni öldürecek bu. Öldüm. <laughs>
Ben kazandım işte ya. <laughs>
Ya bir daha sana insaf yapmayacağım.
Lan lan lan.
Hop onu da alayım. Bedavaymış.
Ay.
Aha tam üstüme.
Hop.
Hadi hay.
Hayaleti sana getireceğim.
Aa! <laughs> Getirirsin.
<laughs>
Hop. <laughs> Kuzey öldü. Evet. Çok iyi. <laughs> Devam devam. Evet gidiyoruz. Oh wow wow. Dopunu kapattım. Al. Mutlu ol. Dopunu kapattım bildiğin.
Lan.
Dopunu kapattı.
Aa, hayalet.
<laughs> Hop. <laughs> Cezaya bak. Hayal et, basit iş. Tek yiyor. Bak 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 bak. Hop.
Aa!
Aa, kim aldı? Aa, yes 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 yes.
İblis, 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 iblis.
Aldı lan ibi. Hayır, onu alamam. Kırmam lazım. Ah be.
İblis.
Oha! Oha! Onu almam lazımdı. Çok pis bomba yedim oradan. O neydi? Bir daha vurma sen beni.
Bombalama. Hop.
Oha! Oha!
<laughs>
Bu sefer bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Al onu, mermi ver, mermi ver.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Lan.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. <laughs> Artık çıkmaza girdim Kuzey.
Ah.
<laughs>
Ah.
Çıktım mı kurtulman lazım. Ben bir saat atarım böyle. Merak etme. <laughs>
Ay.
Zaten az bir şey canım kalmış.
Ah.
<laughs> Orada çıkman lazımdı. Daha çıkarsan ölürsün. Mermimin bitmesini beklemen lazım. Yok yok. Vay ya. Tamam hadi çık çık. Şimdi delirir falan.
Zaten elli milyon mermi attın la.
<laughs>
O kadar mermiyi nereden buldun sen?
Hop. <laughs> Gerisi senindir. Al hepsini al. Hepsini al.
Al lan, bana niye atıyorsun?
Hepsini. Bana atıyor.
Bizde kaldı.
Fark ettiğin gibi.
Ha, ikili ikili.
Zaman oynayacağım. Hiç risk almaya gerek yok. Hop. Hop. Hop.
Bir canın kaldı senin de benim.
Aha, hop, patla. <laughs> Ne?
Bana niye atıyorsun?
Hayır, buradan sekti. Ben bunu patlattırıyordum ona. Çok iyi gitti de.
Ha? Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Vuracağım buradan seni. Ha! Al işte. Al o zaman. Surprise madam. Al git al hadi. Hadi git al. Ben de şu silahtan bir... Hop. <laughs> Kaç kaç. <laughs> Çağırdı bunu. İblis çağırıcı.
Hop! İpikli çağırıcı.
Şimdi.
Hop! Aa!
Hop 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 hop. Kale bombalama sanatı. Ölmüyor onunla. No. No. Lan.
Kale bombalama sanatı.
Lan. Hop hop. Aha sana da çağırdım. <laughs> Aa şey ölmüş hayalet. Ben bekleyeceğim. <laughs> Ben burada bekleyeceğim.
Al sen düştün.
Mermim bitti. Ne olacak? Seni buraya hapsetsem kim kurtaracak seni?
Hop! Hoppa!
Al bak yine hayalet aldı bak.
Hayalet.
Taktik kullanıyor çocuk.
Bir tane daha ibikli. Bu ikinci ibikli.
<laughs> Oh nasıl lan?
Bunun adı ikinci ibikli.
Vur vur, thank you thank you. Thank you. Tamam git al mermileri hadi. Acıdım sana. Al.
Zaten ben sıfır nokta bir.
Al bunu da alamıyor ödül olarak. <laughs> Benzine giremeyeceksin ama. Hop. Benzin kapalı bulunmaktadır. Son.
Ah! Vuruldum.
Aa ölmedin lan. Ben ölüyor diye biliyorum. Hop. Lan ne kadar.
Yarım canın gidiyor.
Ha no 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 no. Ay beni bombalıyorsun ama sen öleceksin. <laughs> Ne? Bir dakika.
Değiştir değiştir lütfen Batıkan abi değiştir.
Hayır. Bu buradan beni nasıl vurdu? <laughs> Çok güzel.
Aa, en nefret ettim ya.
Devam edelim.
Çok kötü ya. En nefret ettim.
Hop hop. Aa! Bug'dan öldüm yine. Pro taktikle gidiyordum. Bot taktikle öldüm. <laughs> Çocuk daha oynamadan kazandı ya.
<laughs>
Böyle bir şey yok.
Bir mermi attım daha ya.
Altımı kapattım.
Bu ne ya bunu?
Kendimi kafese aldım.
Hop.
Taktik kullanıyorum.
Hangi taktikmiş? Adı neymiş o taktik?
Bu.
Hop hop. He?
Kaleni parçala taktiği. Ya illa içine mermi bombalı bombalayayım. Ha? Onu mu istiyorsun?
Hop.
Aa, mermim bitti. Daha hayalet aldık. Abz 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 abz. Lan lan gittim, bunları da mı kırdın? E ne yapacağım ben? Gel vur. Vur. Aya, aa, tek yedim. Aa şey oradan da vurdu. Evet, bu sefer işim bitti koçum. Seni buraya hapsedeceğim. Onu ben alacağım. Aa! <laughs> Çocuk burada farkladı beni.
<laughs> Tamam tamam değiştir ya. Göbeği bıçaklayacak.
Neden? Böyle nupluk görülmemiştir dünyada.
Aha. İki kere vurdu.
Lan lan bırak onu. Lan <laughs> lan. <laughs> Kalende kapalı bırakayım seni. Hop hediyem o. Ulan lan.
Lan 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 lan.
Merhaba.
Lan lan.
Hop lan lan lan. <laughs> Vursam ölüyormuş lan.
Ah, dur dur ben düzelteceğim, bekle.
Tamam. Vursam ölüyormuşsun he. Milime kurtuldun orada. Balla kurtuldun.
Sansa bala. Balım çok vardı benim. Kendi mermim gidiyor, onu unutma.
Biliyorum. Kullanama diye yapıyorum farkındaysan.
O zaman sen de bunları kullanama.
Aa düştüm. Düştüm. Düştüm.
Değiştir lütfen Batıkan abi.
Buz. Tamam. Bir dakika. Evet, hangi bölümü seçsek acaba? bir, iki, üç, dört. Hadi lan. Ee, dördü seçelim.
Beş.
Aa dördü oynamadık aynen. Oynadık diyecektim. Tamam. Ortayı ben ele geçirmeyi düşünüyorum. Hop. Zaten fazla savunma oynuyorum.
Hediyem. Aa kit lan lan hıyar beni bomba. Bir dakika. O beni bombalayacaksa sen de bombalan. Senin base'in zarar görsün. Hadi hadi at buraya, at buraya. Aferin agucuk bugucuk. Aferin. Aferin. Bir kere daha. Bir kere daha. Of of. Of, birinin base'leri yok oluyor muymuş? Oh oh, ne kadar güzel lan. <laughs> Ne güzel base'leri.
Almayacağım.
<laughs> Al o zaman. Yine senin base'in zarar görecek. <laughs> Bey, base'in mi kaldı?
Ya ben adama nasıl vuramıyorum ya?
Ne? O ölmüyor.
Sana nasıl vuramıyorum? Mermim sıfır bile değil.
Ben duvar arkasındayım. Duvar arkasıyım Kuzey. La hep kazanıyorsun ya. Az önce <laughs> kaleni kırdım.
Burada kalacağım, burada.
Dan kaç.
Ya ne üstümü kapatıyorsun?
Yiğit canım istedi. Bir de hayalet yollamak istedi.
Ya şimdi en nefret ettiğimi yolladın ha.
Tek yedi o. <laughs> Öyle yatmaz modunu açtım. Oh oh lan <laughs> öyle yatmazlığı bozuyordu çocuk. Hop kuzucuk beni öldürme bak.
Hop.
Kaleni bombalatırım. Beni rahat bırak. Hatta
Ne? Ne ne yapıyorsun ya?
mermim bitti. Çok iyi.
Ben nasıl düşüyorum oradan bir de?
<laughs> Kaç tamam.
Işınlanma sistemi yapmışlar oyuna. Böyle bir özellik yoktu oyunda.
Kuzey mızıkma hemen. Mızıkma. Zaten geçmişsin beni. Şu an dalga geçiyorum. Hatta sana vurdurtacağım bunu.
Neden buraya blok koymuyor?
Vur.
Ha?
Vur. Vur kuzuya. Vur kuzuya. Aa, <laughs> lan sen nasıl çarp? <laughs> Sana vurdurttum. Sana vurdurttum. <laughs> Ay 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 ay.
Ha zıpladım. Hop. <laughs> Lan ben zıplayınca hızla düşüyor muydu oyunda?
<laughs> Level değiştirelim. Hadi challenge yapacağım. Sıfır mermi almayacağım, tamam mı? Daha hiç özellik almam yasak. O yüzden hemen base'imin üst girişlerini falan kapatıyorum ki kuzu gibi kişiler girmesin. Ya da bomba falan atamasın diye. Al işte. Ne yapacağım? Tamam. Aa, da canım gitti. La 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 canım gitti la.
Hop hop.
<laughs> Ne yapıyor?
Hop. <laughs> Hop. <laughs> Seni hapsettim. Ay.
Bak hapsettin.
Hop. Hop hop.
Ya ya ayıp değil mi ya?
Hop.
Ayıp ya. On kere attın o hay hayalet köpeği. Lan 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 ölmedi. Mermim bitmiş lan. Ağlayabilir miyim abi? Ee,
Lütfen ağla benim için.
ee, ee. Tamam. Mermimi mal gibi harcayacağım yine.
Hocam.
Hop hop hop.
<laughs>
Vuramıyorum. Çocuk öyle yatmazlık açmış.
Hop.
Kıracağım ama. Geleni kıracağım.
Hop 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 hop.
<laughs> Çocuk.
Hey.
<laughs> Sen kırdın.
Ha.
Al. Al işte mermi bitti.
Aa, vurdum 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 vurdum.
Şimdi hiçbir şey almam yasak olduğu için onu alamıyorum. Şu an sen her şeyi alacaksın. Anca o zaman. Aa, al onu, al onu, al onu. Teşekkürler. Zaten her türlü kazanıyorsun ama. Sana vurdurtacağım. Aa, bana vurma, bana vurma. Bana vurma. Bebek kuzuya vur. <laughs> Şey, şey. <laughs> Kendini en üste attı. Be, sen buglandın şu an. Ben beklerim. Sıkıntı yok. Ee... <laughs>
Canım çok kısa kaldı. Dur ya, kıracağım artık ben bu bitliği.
İpekli vur kuzuya, vur kuzuya. Vur. Hop fake.
Ben değildim.
Hop fake.
Almayacağım ben onu, almayacağım. Alırsam kırılır kalem.
Lan bu sen gidince ateş ediyor. <laughs> Ben bekliyorum. Ben zamanı oynuyorum. Şimdi zaten her türlü sen kazanacaksın.
Ya ben... Hayır, ne yaptım ya ben?
<laughs> Vurdurttum, vurdurttum. Çok iyi, çok iyi. Bombala beni. Bomba. <laughs>
Aa, bana niye bombalıyor?
Bombala kaleyi.
Salak.
Bombala kaleyi. Kaleyi. Aa, sen onun önüne mi geçtin?
Değilsin lütfen, bunu da değilsin. Lütfen bunu da değilsin.
Tamam. Şimdi bu son oyun olsun.
Sen alırsın, sen alırsın, sen alırsın.
Son oyun. Ee, şunu oynayalım sonra bitsin, değil mi? Devam.
Ondan sonra editör.
Aa! Da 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 da. Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Görüşürüz, bay bay.